Herkese selam titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni Supercell oyunu Squad Busters hakkında konuşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun tüm Supercell oyunlarına karışım bir oyun ve gerçekten güzel bir şeye benziyor. Birazdan arkadaşlar bu oyunun tanıtım videosu sizlere göstereceğim. Onun haricinde oyun ne zaman çıkacak bunun hakkında bir açıklama yapıldı. Globale değil ama bir ülkeye ne zaman çıkacak hakkında, onun haricinde oyuna nasıl kapalı beta'ya başvuracağınız hakkında e, bazı şeyler söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Clash of Clans, Boom Beach, e, Brawl Stars, Hay Day ve bir tane de oyun vardı. Ha, Clash Royale hepsinin arkadaşlar birleşim bir oyun ve gördüğünüz gibi buradan arkadaşlar oyuna başvurabiliyoruz. Ben birazdan başvuracağım ve e, sizler de nasıl başvurabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Oyun gerçekten güzel bir şeye benziyor ve daha fazla Squad Busters hakkında videolar gelmesi istiyorsanız da lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni oyuncu sizlerden en az iki yüz elli like bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyunun resmi Twitter hesabındayız ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Twitter hesabı iki bin yirmide açılmış arkadaşlar. Kasım iki bin yirmi ikide ve en sevdiğiniz Supercell karakterleri yeni bir kadro kurma aksiyon oyununda nihayet bir arada demişler arkadaşlar. Kapalı beta yakında başlıyor. Birazdan arkadaşlar bunun detayları göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar Twitter hesabı Kasım iki bin yirmi iki iki bin yirmide oluşturdular. Niye sürekli söylemiyorum? Neyse arkadaşlar. Oyunu öncelikle bir izleyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun tanıtım e, videosu, bir sandığımız var. Sandığın değişik logosu var. Bakalım ne çıkacak. Evet gördüğünüz gibi ilk defa. Bu ilk defaymış arkadaşlar. Barbar geldi. Öfkeli barbar. Bakalım ilk defa herkes. Tavuk da geldi. Ekip büyüyor arkadaşlar. Yavaş. Ekibe bak be. Ekibe bak be. Colt molt gel. <laughs> Ekibe bak. İlk defa herkes bir arada arkadaşlar. Oo Boom Beach falan filan geldi. Şehir şey geldi. Şehir modundaki dinozor geldi arkadaşlar ve içinden geçti ortadan. Kapalı beta diyor arkadaşlar. Birazdan başvuracağım. Gördüğünüz gibi oyun bu şekilde arkadaşlar. Birazcık Brawl Stars'a benziyor ama birazcık Clash Royale'deki karakterler gibi biraz küçük çizilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Clash of Clans var. Clash Royale Kral vardır arkadaşlar. Brawl Stars'taki şehir canavarı bile var. Ondan sonra Hay Day'deki o dayı var. Hay Day'de oğlum adamlarla karakter yok ki. Oyuna buğday mı ekleyeceksiniz? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hay Day'de çok az karakter var ama herhalde evimize bir şey satmaya gelen o e, şeyler gibi olacak arkadaşlar. Satıcılar gelecek herhalde oyuna. E, Boom Beach'teki arkadaşlar işte karakterler var. Sıhhiye, sıhhiyeci falan filan var. Zaten oyunun genel arkadaşlar çoğunluğu Brawl Stars ve Clash Royale karakterleri olacak. Zaten Clash Royale, Clash of Clans karakteri arkadaşlar aynı gibi bir şey. Gördüğünüz gibi güzel bir oyuna benziyor. Oyun sanki biraz Brawl Stars'a benziyor arkadaşlar. Bilmiyorum, sanırım karakterleri Brawl Stars gibi biz kendimiz yönetebiliriz. Clash Royale de biraz öyle bir şey arkadaşlar. Daha Clash Royale duyurulmadan gördüğünüz gibi Squad Busters diye bir oyun çıktı. Yani oyun arkadaşlar tanıtabiliyoruz bu kadar ama oyunun yakında daha fazla gameplay gelecektir. Çünkü birazdan bir tarih verildi. O tarihten sonra arkadaşlar muhtemelen oyunun e, gameplay'li falan filan paylaşılır diye düşünüyorum. Oyun arkadaşlar hakkında fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Pek bir şey olmadığı için arkadaşlar sadece elimizde bu video var ve oyunu sadece tüm Supercell oyunlarının içine geçeceği bir savaş oyunu olduğunu biliyoruz. Çünkü e, Twitter hesabının alt kısmına arkadaşlar bir aksiyon oyunu olduğu yazıyordu. Muhtemelen yine bir savaş oyunu olacak. Hay Day bir savaş oyunu olmasa da arkadaşlar Hay Day karakteri ilk defa savaşacak bu oyunda.
Ve tüm oyunun reklamını yapmış gibi bir şey olacak arkadaşlar bu oyun. Mesela adam Clash of Clans sevip Brawl Stars sevmiyorsa artık herhalde Brawl Stars'ı sevmeye başlar bu oyundan sonra arkadaşlar. Yani Squad Busters'ın ben arkadaşlar kolay kolay sileceğini düşünmüyorum. Bir sürü Supercell oyunu kaldırılmıştı ama bence bu oyun kolay kolay silinmez arkadaşlar. Hatta çıkabilir çünkü Brawl Stars dört yıl olarak çıkalı arkadaşlar. dört yılda yeni bir oyun gelmedi. Bence bu oyun yayınlanır diye düşünüyorum. O yüzden önemli bir oyun arkadaşlar. Ben de videolarını çekerim eğer yayınlanırsa. Şimdi arkadaşlar bu oyun hakkında daha fazla bilgi alalım. Evet, burada arkadaşlar oyun ne zaman çıkacak hakkında bilgi vermişler. İlginiz için teşekkürler. Şu anda oyun geliştirmenin ilk aşamasındayız. altı ve on altı Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında Kanada'da sınırlı sayıda katılımcı ile kapalı beta testimiz olacaktır. Test esas olarak oynayışı doğrulamak için tasarlanmıştır ve tüm oyuncuların ilerlemesi sıfırlanacaktır. Bağlantıda kalın ve gelecekteki güncellemeleri sizlerle beraber değerlendirelim demişler arkadaşlar. Yani Kanada'da olacakmış arkadaşlar. Biz alamayacak mıyız anlamadım hocam şimdi. Neyse arkadaşlar. altı ve on altı Şubat, yani tam bir hafta sonra arkadaşlar e, oyun beta'ya girecek ve oyunun muhtemelen bir hafta sonra gameplay'ini görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada Clash Royale'deki Barbar var. Bu arada arkadaşlar oyun iki bin yirmi ikiden iki bin yirmiden beri geliştiriliyor. Çünkü e, Twitter sayfasına giriş yaptığımız zaman Kasım iki bin yirmiden beri e, sayfanın açık olduğunu görebiliyoruz. Yani arkadaşlar oyun iki yıldır şu anda geliştirme aşamasında, belki daha uzun bir sürede olabilir. E, Clash Mini, Clash Quest ve Clash Heroes'u duyurmuşlardı. Bundan iki üç sene önce biliyorsunuz ki arkadaşlar. Clash Quest kaldırıldı zaten. E, Supercell'in kaldırdığı oyunlar diye video yapmıştık. Onu izlemediyseniz arkadaşlar kart arkasına koyuyorum. E, Clash Heroes kaldırılmıştı. Clash Mini arkadaşlar şu an hala globale çıkmadı. Yani o çıkarsa e, muhtemelen onun karakterleri de bu oyuna eklenir düşünüyorum. Gerçi o da Clash Royale'in karakterlerine benziyor ama bir de Clash Royale var arkadaşlar. Clash Royale'de yine Brawl Stars'a benziyor. Sanırım bizim botlara karşı yaptığımız ve o online olmayabilir arkadaşlar oyun. Clash Royale falan filan onlar da arkadaşlar haberi duyurulmadan bu şekilde bir oyun haberi geldi. Ee, başka oyunda haberi şu an gelmedi. Yakın zamanlarda Boom Beach Frontline falan filan kaldırmışlar arkadaşlar. Yani ben bu oyunu kolay kolay silineceğini düşünmüyorum. Bir sürü oyun kaldırılmıştı. Brawl Stars'tan sonra hiç oyun gelmedi. Yani dört sene oldu. Supercell oyun çıkarmadı ama ben bu oyunun arkadaşlar çıkacağını düşünüyorum. Çünkü herhalde bayağı uğraşılmış bir oyun. Bilmiyorum. Ee, bir hafta sonra görürüz arkadaşlar. Şimdi şuna ben bir kaydımı yaptırayım. Gönderdim arkadaşlar. Teşekkür ederim demiş. Squad Busters topluluğuna hoş geldiniz. En yeni kadro kurma oyunumuzla ilgili gelecek haberlerle listeli. Tamam. Yani arkadaşlar şimdi Kanada Manada diyordu abi. Aslında konumu değişik. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi oyun bu şekilde birazcık bilmiyorum, bence biraz daha gerçekçi yapsalar güzel olabilir yani. Brawl Stars'tan daha şey olmuş arkadaşlar. Küçük karakteri, minnak karakter olmuş. Clash Mini'ye daha çok benziyor ama bilmiyorum arkadaşlar, oyun hakkında hiçbir önyargılı olmayalım. Bence güzel bir oyuna benziyor. Yani aksiyon oyun dediğine göre bir savaş oyunu olacak ama online mi olacak, offline olmaz herhalde. Ama Clash Royale offline olabilir arkadaşlar. Öyle bir şey var, teori. Oyunlar arkadaşlar muhtemelen e, sandık falan filan vardı. Clash Royale'de sandığı vardı arkadaşlar en başta. E, bir sandık sistemi falan filan olabilir arkadaşlar. Her oyundan karakter olacak ya. O zaman arkadaşlar herhalde oyunda yüzden fazla karakter olur ve güzel bir oyun olacaktır diye düşünüyorum. Oyun hakkında gelişmeler olduğu sürece arkadaşlar ben kanalda paylaşmaya çalışacağım. O yüzden kanalımızı takip kalın arkadaşlar. Zaten biliyorsun ki son zamanlarda işte sürekli Squad Busters haberleri vardı arkadaşlar. İşte abi Squad Busters çıkıyor falan filan filan diye arkadaşlar. Ben video çekmeyecektim normalde. Yani çünkü resmi bir açıklama yoktu arkadaşlar etrafta. Ee, video çekmek istemiyordum resmi bir açıklama olmadığı için. Fake ola aslında fake olacağını pek düşünmüyordum arkadaşlar. Çünkü E, bayağı kaliteli tasarımlar vardı. E, bayağı kaliteli bir şey böyle. Ben bu oyun çıkacağını düşünüyorum aslında ama videosunu yapmadım arkadaşlar. Ama resmi bir haber gelince de e, zaten sizler de çok fazla istiyorsunuz bu oyun hakkında video çekmemi. Resmi haber gelince arkadaşlar ben de video yapmak istedim. İnşallah arkadaşlar güzel bir oyun olur. altı e, altı Şubat'ta oyunun muhtemelen gameplay'ini görürüz. Yakında muhtemelen partnerle, ben hala partner olalım, Allah kahretmesin, neyse. Ee, yani bu şekilde Supercell partnerle arkadaşlar oyunun gameplay'ini paylaştıkça bu oyun hakkında video yapmaya çalışacağım. Yani Boom Beach Frontline videosu çekmiştik arkadaşlar. Boom Beach Frontline tutmadı. Silindi oyun. Ee, şu anda siliniyordur muhtemelen. Ama inşallah arkadaşlar bu oyun tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Ee, oyunun gameplay'ine bakmak gerekiyor. Mantığı ne onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Bence Brawl Stars'a bir tık benzeyecek gibi geliyor ama e, pek bir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü oyunda sanki bir kontroller Brawl Stars'a benziyor gibi geldi orada. Bütün karakterler bir arada oldu, bir oyun yakında göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Supercell'in bir diğer oyun olan Clash Mini videosu da gelsin arkadaşlar. Bu oyun çıkana kadar bir Clash Mini oynamak istiyorum. Oyun yakında silinecek gibi arkadaşlar. Supercell önüne gelen oyunu siliyor şu sıralar. Ee, Clash Mini videosu da atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Clash Mini de benziyor azıcık. Çünkü karakterleri mini mini yani. Birazcık daha büyük olsa güzel olurdu. Hem Clash Mini atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ara sıra hem Brawl Stars atmayı düşünüyorum. Yakında aslında Clash şöyle başlasam başlamasam öyle fikrim var arkadaşlar. Clash şu kadar başına tam olsun abi. Neyse ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim tahminim bu oyun e, çıkar diye düşünüyorum. iki bin yirmi dörde kadar çıkar diye düşünüyorum. Yani inşallah, yani bu bir teori arkadaşlar, tahmin. Oyun hakkında yine gizemli fotoğraflar falan filan paylaşılacak arkadaşlar. Ben bunun hakkında video yapmaya çalışacağım. O yüzden takipte kalın. Bu arada arkadaşlar buradan da günün ayet ifadesini görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları kesinlikle okuyun arkadaşlar. Videoyu durdurup okumayı unutmayın her video için. Ee, ve hayatınıza uygulamayı unutmayın. Bu videoda arkadaşlar en az şöyle bir üç yüz like bekliyorum. Kanalımıza şurada çıkmıştır. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bu videoda böyle bir video olsun arkadaşlar. Biraz kısa video oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Sonraki videoda kadar görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.